Evet. Son olarak regresyon analizi, lojistik regresyon analizinde yorumlama kısmında bitirdikten sonra Excel'de tablo oluşturma kısmına geldik. Bu en alttaki tablo olan Variables in the Equation tablosunu kopyalıyoruz. Şu rakamı unutmuyoruz, %85.4'ü. Daha sonra Excel'e geldiğimiz zaman Excel'de boş bir sayfa açıyoruz. Yeni bir sayfa açıyoruz. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra bu değişkenlerimizi nasıl kullanacağımızı, tablo nasıl oluşturacağımızı, şu değişkenlerimizi zoom yapayım. Değişkenlerimizi kopyaladık. Kopyaladıktan sonra yapıştırıyoruz. Daha sonra buradan significant değerini kopyalayabilirsiniz. Beta değerini kopyalayabilirsiniz. Bunları kopyalamamın nedeni bizim tıp literatüründe kullanılan değişkenler olduğu için bazen beta değerini değil sadece odds ratio oranını veriliyor. Odds ratio oranını kopyaladım. Lower upper oranlarını kopyalıyorum. Ve son olarak da significant değerini kopyalıyorum. Tablo oluşturmanın kolay yolunu gösteriyorum aslında ben size şu anda. Yoksa tek tek girmeniz gerekiyor. Burada beta değerini dedik. Bu aldığımız rakamlar odds ratio oranıydı. Bu %95 güven aralığında olan lower'ımız. Şu da %95 olan upper'ımız. Bunları bazen parantez içinde bunu verip bunu parantez içinde min max gibi verebilirsiniz. P değerini yazdım. Buraya da tablomuz tamam. Tablomuzu tamamladıktan sonra artık yorumlama kısmına geçiyoruz. Buradan tabloyu şöyle yapabilirsiniz. Tekrar küçültüp şuradan yukarı taraftan kenar yok şeklinde seçtikten sonra tablonun üst kenarını, alt kenarını seçin lütfen. Tablo oluşturmanın kolay yolları. Yoksa saatlerce ben bunun için uğraşıyordum mesela. Bunu da alt tarafını çizdik. Daha sonra bitti değişkenlerimiz. Pembe boyamış ama çok da önemli değil. Daha sonra bunu şuradan görünüm kısmından kılavuz çizgilerini kapattığınız zaman kopyalamanız kolay olur. Word kısmına gelip bulduğumuz tabloda yapıştırıyoruz. Tablomuz tamam. Şu kısma tıklayıp otomatik sığdır dediğiniz zaman da pencere otomatik sığdır. Tablomuz tamamlanmış olacak. Burada bir kayma oldu hafifçe. Yani ortalayabilirsiniz kabaca. Şu şekilde. Bitirdik. Burada tablomuz tamamlandı. Şimdi yorumlama kısmına geçiyoruz. Burada cinsiyet Yaş, D vitamini ve vücut kitle indeksinin fibromiyalji var yok üzerinde herhangi bir etkili yok. Çünkü P değerlerine baktığımız zaman 0.05'in üstünde. Hassas nokta peak totalin P değeri 0.02 ve 0.01 olarak bulduk. O yüzden bu değerleri bulduğumuz için de aslında fibromiyalji var yokluğunu etkilemekte. Yukarıda ben formül olarak oluşturdum. Şu odds ratio oranları ne kadar etkilediğini gösteriyor. Yani şu tablodan anlatayım. Hassas noktadaki bir birim artışta fibromiyalji var yok ne kadar etkileniyor? 0.779 kat etkileniyor. Peak totaldeki bir birim artışta var yoku 0.95 kat etkiliyor. Bu şekilde de çalışmayı ve tabloyu tamamlamış olduk. Tabii ki de şu alt tarafa doğru sınıflama oranı vardı. Kaçtı bunun için bizim için? 85.4'ü buraya yazdığınız zaman ne kadarını bu modelle açıkladığınızda alt tarafa vermiş oldunuz ve tablomuzu tamamlamış oldunuz aslında. Bu şekilde de çalışmayı bitirdik. Başka anlatacağım başka bir şey yok. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.